Evet, Karaca Çaysever nasıl kullanılır? Bu bölmesine çayımızı koyduk. Buraya suyumuzu koyduk. Buraya su eklemiyorum. Ve çay demlemeye basıyorum. Su kaynayınca beni çay demlemeye hazır diye uyaracak. Bu arada burası mama demleme derecesi suyun. Bu sadece kettle gibi su kaynatma. Bu da çay demleme. Suyu koyup buna basıp açma kapama tuşuna basıp sonra buna bastığınızda bebek için mama suyunu ayarlıyor, yani kırk derece.
Hadi çayı demleyelim.
İşte böyle bir uyarı veriyor. Su kaynadı demek yani. Siz alıp suyu buraya aktaracaksınız. Sonra çayı demlemeye başladım diye bir ses çıkarıyor. Onu çekemedim. Bu şekilde on beş dakika sonra size çay demlendi diye bilgi veriyor.